İstanbul Üniversitesi İşletme Kulübü'nün yeni konsepti olan İstanbul Perspektif programına hoş geldiniz. Ben Özgür ve yanımda son 3 dönemin değerli başkanları Burak Bey, Samet Bey ve Kubilay Bey var. Kendilerini anlatmalarını isteyeceğim. Burak Bey'den başlayalım.
Ben 21-22 dönemi başkanı Burak Çelik. Şu anda İngilizce İktisat 4. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Eczacıbaşı Vista Karo'da kategori finans stajyeri olarak çalışıyorum.
Ben de Samet Tetik. Burak'tan sonra başkanlığı devraldım. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim ben de. Türk Hava Yolları'nda sorumlu yardımcısı olarak çalışıyorum.
Ben de Kubilay Sürücü, Ekonometri bölümü son sınıf öğrencisiyim. Bu sene 2023-2024 senesinde de yönetim kurulu başkanlığını arkadaşlarımızdan sonra sürdürüyor olacağım. Bunun yanında da BSA'da satış proje öğrencisi olarak kariyerime devam ediyorum.
Gel gelelim konseptimize. Bu bölümün konsepti eğitim kariyerinin sonunda iş hayatına atılmış insanlarımızın, başkanlarımızın tekrardan üniversite hayatına başlasalardı, neleri yaparlardı, neleri yapmazlardı tavsiyeleri olacak. Benim bu konuyla ilgili birkaç tane sorum var. Sırayla yönelteceğim sorularımızı. İlk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz tabii ki eğitimle ilgili olacak. Üniversiteye tekrardan başladığınızda eğitimlerinizi, derslerinizi nasıl sürdürürdünüz, nasıl iyi not alırdınız gibi. Burak Bey'le başlayalım.
Açıkçası ben ikinci sınıfta çok fazla derslere katılamadım.
Hı hı.
Çünkü hem başkanlık hem fakültede kurumsal iletişimde yardımcı olmak hem de çalışmak falan derken derslere katılmayı aslında ikinci sınıfta biraz daha tercih edebilirdim. Çünkü benim biraz ortalamam ikinci sınıfta düştü.
Hı hı.
Derslere katılmak diyebilirdim.
Birinci sınıfta nasıldı peki?
Birinci sınıfta pandemi döneminde başladım ben zaten okul hayatına. Pandemi döneminde de zaten hepimiz evde olduğu için derslere katılıyorduk.
Hı hı.
Birinci sınıf için diyebileceğim pek fazla bir şey yok açıkçası.
Anladım. Samet Bey?
Yani şu şekilde birbiriyle derslerle alakalı sadece bakarsak en önemlisi bence de derslere katılmak. Geriye kalan sınav hazırlık süreci bir şekilde halloluyor. Öğrenciden öğrenciye değişmek kaydıyla tabii ki. Ama o kısmı hallettikten sonra bir problem kalmıyor hiç kimsede. Ben buna inanıyorum açıkçası. Benim de bunu söylememin nedeni şu. Ben de 3. sınıfta başkanlığı devraldım. Ondan öncesinde organizasyon departmanının başkanlığını yapıyordum. O zaman belli bir sorumluluğum vardı. Sadece bir departmandan sorumluydum. Derslere katılabiliyordum. Biraz daha rahattım.
Hı hı.
Ama başkanlık süreci tamamıyla farklı bir durum.
Ders noktasında <laughs> çok büyük bir eksiğe giriyorsunuz zaten. Yani tamamen derse katılmak biraz daha o okul, kulüp işlerini sağlamlaştırmak, bir denge mekanizmasına sokmak diyebilirim.
Bir de şey durumu oluyor. Birinci sınıfa üniversiteye gelmiş birisi liseden sonra bir savsaklama dönemine giriyor. Aslında ondan kurtulmak lazım. O savsaklama durumuna girmemek gerekiyor. Kubilay Bey.
Ya şöyle ki ben de aslında ilk sınıftayken Covid çıkmıştı.
Hı hı.
Covid çıkması dolayısıyla ilk dönemdeyken bir problem yoktu ilk sınıfa başladığımda. Gayet okeydi.
Hı
Derslere de hani katılıyordum. Bazen katılamadığım dersler oluyordu. Bir de şimdi şey sudan çıkmış balık gibi oluyorsunuz böyle üniversite sınavına hazırlık sürecinde.
hı.
Akabinde bir anda üniversite dersleriyle karşılaşınca biraz adaptasyon süreci oluyor. Ben pek katılamamıştım o zaman derslere. İkinci döneminde de Covid çıkmıştı. Evden devam etmiştik. Bir sonraki senesinde de yine bir sene boyunca uzaktan eğitim olmuştu. Ondan sonraki senesinde de aslında Covid'in etkileri vardı. Ben üçüncü sınıfa kadar aslında birazcık Covid'le sürdürdüm. Ama farklı olarak şey yapabilirdim. Hani derslere katılırdım ya sanırım. Teorik eğitimde tabii ki pratik kadar önemli. Dolayısıyla dersleri aksatmamak lazım. Bir de seçmeli ders noktasında da gelecekte planladığım kariyer yolunu önceden planladıysam eğer ona yönelik seçmeli derslerde ağırlık verirdim. Mesela bizim şu an bu dönem pazarlama araştırmaları dersi var. Onu alamadım. Hani almak isterdim. Biraz daha marketing tarafında da yönelmek istediğim için derslerle alakalı bunu ekleyebilirim şimdi.
İkinci sorumuz biraz tehlikeli aslında. Ortalamanın avantajları ve dezavantajları nedir? Ortalamayı çok önemli bulanlar da var, ortalamayı o kadar önemli bulmayanlar da var. Burada alaylı başkanlarımızın yorumlarını çok merak ediyorum.
Estağfurullah.
Ortalama derken Agno'dan bahsediyoruz tabii, değil mi?
Agno. Aynen.
Ağırlıklı genel not ortalaması.
Aynen öyle.
Ya ben ortalamaya ilk aslında okula başladığımda pek fazla sallamadım. Yani çünkü zaten hani liseden çıkmışsın, üniversite hazırlık süreci vesaire.
Hı
Geldik her öğrencinin yaptığı gibi biraz savsakladık yani gezmek, takılmak falan. O sırada yine çalışıyordum ama ben hani çalışmaya da vakit ayırdım.
hı.
Daha sonra ne zaman böyle büyük şirketlere başvurduğum zaman çoğu şirketlerde şunu gördüm. Ortalamanız kaç? Yani o soruları gördükten sonra dedim ki aa, ortalamanın önemi var.
Sorulan bir soru var.
Ve 3'ten 4'e geçerken yüksek lisans yapma isteği başlıyor tüm öğrenciler. 1'de 2'de olmuyor çok fazla. Yüksek lisansta da ortalamanın önemini gördük. Ve asıl bence yapılması gereken yurt dışı eğitim veya yurt dışına çıkabilmek. Çünkü yine büyük şirketlere başvururlarsa yurt dışında bir şey yaptın mı? Gönüllülük çalışması, work and travel, Erasmus. Buraya giderken de artık vize başvurusunda bulunurken de ortalamaya bakılıyor artık.
Kesinlikle.
Peki birinci sınıf ortalaman neydi? Ayıp değilse
Tabii 3-13 gibi bir şeydi galiba.
3.13. Gayet iyi, değil mi?
Tabii birinci sınıf için ama daha yüksek olabilirdi.
Gayet.
Samet senin?
Ya şu şekilde ben de Burak'ın söylediklerine ekstradan şunu ekleyeyim. Arkadaşlar yani bireysel olarak düşünürseniz de ilk aklınıza mesela bir şirkete başvurduğunuzda sizi tanımıyorlar. Sizin hakkınızda hiçbir fikirleri yok. Ve sadece sizin orada yolladığınız CV'yi görüyorlar. CV'de de olabilecek şeylerden en dikkat çekicisi yaptığınız bu bahsettiği gibi tekrardan projeler ve ortalamanız. O noktada da proje olarak öğrencilik hayatınızda tabii ki aktif bir şekilde bir şeyler çıkartmanız gerekiyor. Bir içerik çıkartmanız ya da kendinizi öne çıkartacak, farklı, diğerlerinden farklı koyacak bir şey yapmanız lazım. Onun yanı sıra diğeri de en büyük noktası ortalama. Eğer siz o insanların karşısında vasat bir ortalamayla çıktığınız takdirde şunu baz alıyorlar. Biz bunu tanımıyoruz zaten. Okulda bu kadar ilgi alakasız birinin diğer bir sektörde ya da hayatında ne kadar ilgi alakalı olacak.
Katkı yapabilecek.
Bence bu hatalı bir görüş ama insanların gözünde bu maalesef böyle yani. Bunu yapabileceğimiz bir şey yok. O yüzden ortalama bayağı önemli.
Kesinlikle. Ya ben de şunu ekleyebilirim aslında. Şimdi ortalama özel sektör tarafında hani kariyer hedefliyorsanız iyi olmaması çok büyük bir kayıp değil. Yani başvurularda ortalama gözetmezler. Gözetenler var çünkü olabildiğince insan elemeye çalışıyor şirketler. Ve nereden elemeye çalışırsa okeydir bu bakış açısında. Fazladan bir dil mi? Tamam. Yoksa ele gibi mesela. Ya da ortalaması düşükse ele gibi. O yüzden ortalamanın iyi olması çok büyük avantaj. Yapabiliyorsanız çapı da öneririm, yandal da öneririm. Ama tabii ki bunun yine tabii yaşam hayatınızdaki bu mesai dengesini çok fazla zorlamaması gerekiyor. Hani her şeye vakit ayıracağım diye de arasında kalmayın. Yaşamış kişileriz bunlar. Hepimiz yaşadık bunları. Ortalama noktasında benim de ortalama 3.02 idi mesela. Benim de iyiydi aslında ekonometri bölümüne göre. Ama hani sonradan benim düşüş oldu. Hem benim aslında dersleri birazcık verdiğim önemin azalmasıyla hem de biraz aslında yaşadığım hayatla doğru orantılı. Yoğunluktan ötürü, Covid zamanından ötürü, birazcık farklı alanlara yönelmemden ötürü. Ama ortalamanın avantajlarından bahsedecek olursam da şimdi bir kere ben Work and Travel yaptım. Amerika'ya gittim. Orada ortalama bayağı kurtardı beni. Ben 3.3 ortalamanın üzerinde bir transkriptle gitmiştim vize görüşmesine ve akademik başarımı sunabiliyordum o kişilere. Dolayısıyla akademik başarına önem göstermen burada bir hayat kurmak isteyeceğinin de bir göstergesi oluyor. Yani okuluna önem veriyor. Vize de bu arada bunu da ekleyeyim ben. Yurt dışında vize vermemelerinin en büyük sebeplerinden biri oraya yaşamak için gidiyor olmanızdan şüphe duymaları. Siz hani akademik başarınızı gösterirseniz buraya önem veriyor, ülkesinde devam edecek mentalitesi oluşabiliyor. Dolayısıyla böyle yurt dışı programları oluyor. Burak da Erasmus'a gidecek bu sene kadar.
Aynen. Evet.
Ben devam edeceğim ama kısa Erasmus'la alakalı bilgi vermek ister misin? Orada bir şey varabilirsin.
Aslında her öğrencinin ortalama tabii çünkü %50'sini etkiliyor ortalama.
Ortalamanın da buradaki önemi gibi. Kesinlikle.
Sınavda hani %50 İngilizce sınavına bakıyorlar, %50 de okul ortalamasına bakıyorlar.
Mesela.
Sen İngilizcen ne kadar iyi olsa da düşük bir ortalama varsa seni aşağıya çekiyor ve bundan dolayı belki hibe de alamayacaksın. Hibe alamadığın için gidemeyebileceksin.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Yani ortalamanın her yerde aslında önemi var.
Kesinlikle. Akademik başarı önemli ya. Dediğim gibi siz mesela şey olarak bakabilirsiniz. Benim istediğim şirket Ortalamaya bakmıyor zaten. İlanına baktım ben. Gerek yok. Akademik başarı sağlamama gerek yok deyip 2 sene sonra bir anda bakıyorsunuz aynı şirkete hedefliyorsunuz ama şirkette yükselmek için yine bir election var orada. Dolayısıyla yüksek lisansa bakıyorlar. Bir master yapmanız için yine ortalama karşınıza çıkıyor. Dolayısıyla ortalama önemli bir şey. Yine dediğim gibi çok büyük bir must değil ama yaparsanız güzel. Başa çıkabiliyorsanız.
Peki bir ortalama nasıl yüksek tutulur? Bununla ilgili tavsiyeler de lazım aslında. Çünkü birinci sınıfta birisi geldiğinde kendimden çok iyi biliyorum. Ne yapacağını bilmiyor insan. Günde 8 saat dersten aşağı yukarı 2 saat derslere giriyor. Belki haftanın bir günü senin hiçbir dersin olmuyor. Tamamen boş. İnanılmaz özgür hissediyorsun kendini ve bu senin sorumluluk bilincinin azalmasına sebebiyet veriyor. Bu nasıl tutulmalı?
İlk önce bence yetenekleri olduğunu düşündüğü dersleri seçmeli.
Hı hı.
Çünkü bir şey yapmak mı yoksa yetenekli olduğun bir yeri geliştirmek mi?
Ve bölümü aslında değil mi?
Aynen. Yetenekliyse zaten o dersi yapabilir yani.
Hı.
Ve ortalaması da otomatikman yükseliyor. Benim verebileceğim tek tavsiye derslere katılmak. Başından sonuna kadar. Çünkü bir yeri saldıktan sonra diyorsun ki abi ya saldım ben bunu. Sınava bir hafta kala tamamlarım. Ondan sonra zaten sınav yoğunluğundan dolayı, takvim yoğunluğundan dolayı alttan alırım abi.
Seneye kalsın.
Alttan alırım. Basit bir ders zaten.
Alttan yaparım. Zaten diğer senede derslerin ağırlaşmış olacak bire göre.
Okul uzasın abi.
Okul bir sene uzatsam mı kafasına giriliyor. Bu sefer de hayatından kayıp yaşıyorsun.
Hı.
Çünkü senin yaşıtların mezun oluyor, işe giriyor ve sen hani bir sene geri onlar uzman, işte kıdemli uzman olduğu zaman sen daha uzman yardımcısı pozisyonunda kalacaksın.
Kesinlikle. Hayata geç kalma kompleksi oluyor birazcık.
Aynen.
Ya o noktada dediğin gibi son seneye kadar arkadaşlar şu şekilde bir moddadasınız. Ya alttan veririm. Bir sıkıntı olmaz.
Evet. Sınavın son haftası hallederiz.
Son sınıfta hallederim. Alttaki dersi oradan bitirir.
Ön sırada oturan kızdan not alırım.
Şu an benim yaşadığım durumların hepsi
Ama arkadaşlar ben size şimdi onun bataklığını söyleyeyim. Onun son bataklığı şudur arkadaşlar. Son sınıfa geldiniz, veremediniz. 3 derse kalırım abi.
Aynen öyle.
<laughs>
Tek derse kalırım.
Tek ders sınavına kalırım abi.
Her zaman bir şey bağ.
Eylül'de 3 ders sınavı açılacak. Oraya dönerim.
Aynen abi. 3 ders tek derse kalırım.
Neyse bu dönemkine giremedik, bir sonraki. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar ne olursa olsun o moda girmeyin. Çünkü şöyle düşünün. O mezuniyet sırasında insanlar gülerek, eğlenerek okuldan gidiyorlar ve hayata atılıyorlar.
Çep atıyor.
Siz o sırada şunu düşünüyorsunuz.
kütüphanede.
Abi 3 derste verebilecek miyim?
Aynen öyle.
Buna girmeyin yani. En kötü durumu bu yani.
Stresli yaşamak da yani.
Ya stresi, cabası orada arkadaşların gülüyor, eğleniyor, gidiyorlar.
Tatil yapıyorlar deniz kenarında.
Aynen.
Yaşandı.
<laughs>
Para kazanıyorlar.
<laughs> Ama
Bu bayağı önemli.
Yani o
bir şey var. Şimdi dördüncü sınıfa geldiğin zaman 3 sene boyunca staj yapmazsan eğer diyorsun ki mezun olmadan benim bir staj yapmam lazım.
Kesinlikle.
Mezun olmadan bir işe girmem lazım. E zaten alttan 5-6 tane dersim var. E bir de staj ve şirketler minimum 3 gün falan istiyor.
3 gün. Direkt 3 gün.
3 gün.
evet.
Yani 3 gün
2
Hangi ara?
istiyorlar.
gün yüz yüze, bir gün remote olabiliyor. En şey.
Aynen öyle. Şimdi 3 gün
Esneyi.
En makulü.
iş çalışacaksın. E 2 günde dersin var.
Yani
Hangi ara
Nasıl koşacaksın?
anladın mı?
yetiştireceksin?
Zaten dönemlik 6 ders alıyorsun İngilizce iktisatta.
Hı hı.
6'nın üstüne 5 tane de alttan ders koyarsan 11 ders yapıyor.
11 yapar.
Ne zaman mezun olacaksın da ne zaman?
Aynen öyle.
Bir batak.
Kesinlikle.
Aynen öyle.
Yani
Benim bu konuyla ilgili söyleyebileceğim şey böldüğüm gibi oldu ama kütüphane kullanımı.
yok hiç problem.
Kütüphaneye gitmedikçe, ben evde çalışırım ya, ben kendi düzenimi oturturum dedikçe o dersi çalışmıyor insan. Ben onu çok net gördüm yani.
Kesinlikle. Bir de
Bence Türkiye'nin en iyi kütüphanesine sahibiz.
Evet, evet.
Kesinlikle gidilmeli.
bence de kütüphanelerine bu arada.
Alt